Yeni tip koronavirüsle mücadele tüm dünyada sürerken alınan birçok önlemle toplumsal hareketliliğin ve virüsün yayılımının azaltılması hedefleniyor. Bu noktada birçok ülkede aşılama çalışmaları sürerken Türkiye'de aşının birinci dozunun uygulandığı kişi sayısı 3,5 milyonu geçti. Okullarda yüz yüze eğitime yönelik gelişmeler yaşanırken gelişmeler normalleşmeye yönelik soruları da beraberinde getirdi. Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Serap Şimşek Yavuz, önlemler ve salgına dair değerlendirmelerde bulundu.
Hani şu anda toplumsal hareketliliğin artmaması gerekiyor maalesef. Yani tabii ki esnafın hani açılması, açılmaması, onlara nasıl destekler yapılacağı, onlar da sonuçta geçinmek zorundalar. Onların kararını bizler vermiyoruz. Koşullara bağlı. Şöyle diyeyim, yani mesela okulların açılması için konuşacak olursak işte test pozitiflik oranları belli bir eşik değer vardır. Onun altına düşerse, ülkede 14 gün içinde görülen toplam vaka sayısı, ülke sayısı yaşayan insan sayısına bölünerek bulunan bir oran vardır. Bunun bir eşik değeri vardır bu şey açılmaların olabilmesi için. O eşik değerin altına düşerse hem okulların açılması için hem sosyal hareketliliğin başlanması için gerekli koşullar karşılanmış olur. O oranlardan önce açıldığı zaman bu enfeksiyonlar hızlıca tekrar eski seviyelerine dönebileceği için önerilmez.
Yavuz, sırası gelen herkesin zaman kaybetmeden aşı olması gerektiğini ifade ederken doğru maske kullanımının önemine dikkat çekti.
Kesinlikle maske çıkmaması gerekiyor. Yani bir an için bile olsa çıkmaması gerekiyor. Doğru kullanmalıyız. Yani biz bütün önlemleri doğru uygularsak doğru maskeyi doğru takmalıyız. Şu an tek maske, çift maske, ventil şeyli maske, işte N95 maske, bunlarla ilgili kesin bir kanıt yok. Ama kesin kanıt nerede var? Doğru kullanırsanız maskeyi, ben de doğru kullanırsam, siz de doğru kullanırsak bu maskeyi korunuruz lazım. Yoksa her ufak olayda hemen işte çift kullanın, yok N95, bunlar kanıtı olan şeyler değil.
Yavuz, önlemlerin gevşetilmesi durumunda Mart ayında pandemide 3. dalganın uzak olmadığını söyledi.
Ben hani bu dediğim şeylere bu şekilde devam edersek durumun iyi gideceğini ve bizim açılabileceğimizi tahmin ediyorum. Ama eğer ki bu önlemler hani şu andan itibaren gevşetilmeye başlarsa o zaman hani Mart'ta herkesin beklediği bir üçüncü dalga var biliyorsunuz. Öyle bir şey de çok uzak olmaz. Yani şu aşama kritik bir aşama, biraz daha sabırlı ve önlemlere karşı uyumlu olmalıyız diye düşünüyorum.